Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kanunca ifademi almak lazımken ifademi almadılar. Ben de ifademi şimdi adliyenin şahs-ı manevisine ve dahiliye vekiline beray malumat beyan ediyorum. Bu 40 sene zarfında bu vatana ve millete hiç zarar etmeyip pek çok menfaati dokunan, ezcümle Mart ihtilalinde isyan eden 8 taburu bir nutukla itaate getiren ve çok zabitleri kurtaran ve Harekat-ı Milliye'de Hutuvat-ı Sitte Risalesiyle ulemayı ve Şeyhülislam'ı İstanbul'u işgal eden ecnebi taraftarlığından kurtaran ve eski Harbi Umumi'de merhum Enver Paşa'nın çok takdir ve tahsiniyle fedakarına hizmet eden ve üç dehşetli kumandanlar ona hiddet ettikleri halde ilişmeye cesaret edemeyen ve gizli zındıkların iftiralarına binaen kanunlar onu mesul ettiği halde üç mahkeme onu takip ettiği, hakikate karşı mağlup olup mahkumiyetine cesaret etmeyen ve risaleleri ehli fen ve ehli ilim yanında çok da takdir ve tahsinlerle karşılanan ve o risaleler hesabına konuşan bir adamı bir saat dinlemeniz vazifeniz itibarıyla elzemdir ve vaciptir. İşte başlıyorum. Elimizde hak var, hakkımızı kuvvetle ve başka surette aramaya Cenab-ı Hak mecbur etmesin. Amin. Bu 20 senede yüzer tecrübeyle İnayet-i ilahiye bizi himaye ettiği ve dehşetli zulümlerden kurtardığı gibi bu yeni manasız bütün bütün kanunsuz gaddarane zulümden de kurtaracağına kat'i kanaat etmeliyiz. Şayet bir parça sıkıntı, zahmet, zarar da görsek binler derece o zahmetten ziyade rahmet ve ihsan-ı ilahiye ve sevabı mazhar olmakla beraber pek çok biçare ehli imanın imanlarına başka bir tarzda bir kutsi hizmet hükmüne geçeceğini rahmet-i ilahiyeden pek kuvvetli ümit ediyoruz. Bu hadisenin 10 vecihle kanunsuz olduğunu beyan ediyorum. Birincisi, 3 mahkeme ve 3 ehli vukufun ve Ankara'nın 7 makamatından ve adliyelerinin elinde ikisine Risale-i Nur tetkik ile nazardan geçtiği halde, ittifakla hiçbir muhalif kalmadan hem umum risalelerin beraatine hem Said ile beraber 75 arkadaşı birlikte beraat ettirildiği ve bir gün bile ceza verilmediği halde, yeniden evrak-ı muzıra gibi onlara el uzatmak ne derece kanunsuzdur, zerre kadar insafı olan bilir. İkincisi, beraatinden sonra 3,5 sene Emirdağ'ında münzevi garip kapısını hem dışarıdan kilit hem içeriden sürgüyle kapayan ve yüzde bir adamı <clears throat> zaruri bir iş olmasa yanına kabul etmeyen ve 20 seneden beri devam eden telifini de bırakıp daha telif etmeyen bir adama dünya siyaseti için kapısının kilidini kırıp yanına gelip Arabi evladından yanındaki iki levha-i imaniyeden başka taharriciler bir şey bulamadıkları halde bu eziyetin ne derece hilaf-ı kanun olduğunu zerre kadar aklı bulunan anlar. Üçüncüsü, mahkemece 70 şahidin tasdikiyle 7 sene harbi umumiyi bilmeyen ve merak etmeyen, sormayan ki şimdi 10 senedir aynı o halde bulunan ve 20 seneden beri hiçbir gazeteyi okumayan ve dinlemeyen ve 30 seneden beri Euzubillahimineşşeytani ve siyaseti deyip siyasetten bütün kuvvetiyle kaçan ve 22 sene işkencede sıkıntılar çektiği halde ehli siyasetin nazarı dikkatini kendine celbetmemek ve siyasete karışmamak için bir defa istirahati için Hükümete müracaat etmeyen bir adama dehşetli bir siyasi gibi ve siyasi entrikacısı gibi onun menzilini ve inzivagahını basıp hasta halinde emsalsiz bir sıkıntı ruhuna vermek hiçbir kanuna muvafık gelir mi? Zerre kadar vicdanı bulunan bu hale acıyacak. Dördüncüsü, Eskişehir Mahkemesi'nde 6 ay tetkikten sonra ve sebebi de cemiyetçilik, tarikatçılık olduğu evham bahanesiyle büyük bir reisin ona şahsi garazıyla onun aleyhinde bazı adliyecileri teşvik ettiği halde cemiyetçilik, tarikatçılık ve Risale-i Nur cihetinde beraat ettirip yalnız Risale-i Nur'un bir küçük parçası olan Tesettür Risalesini bahane ederek kanunen değil de kanaat-i vicdaniye ile 100 şakirt içinde 5-10 şakirde 6 ay ceza verdiler ki tetkik zamanına kadar 4 ay mevkuf, yani 1,5 ay hapis kaldıkları ve 10 sene sonra Denizli Mahkemesi yine 9 ay cemiyetçilik ve tarikatçılık gibi birkaç bahaneyle 20 senelik bütün mektubat ve telifatlarını inceden inceye tetkik ile beraber Ankara ve Denizli Mahkemesi'nde tetkikte kaldıkları halde o mahkemeler ittifakla cemiyetçilik ve tarikatçılık vesaire bahaneleri cihetinde beraat kararı verip Haşiye Nurların esası ve hedefi iman-ı tahkiki ve hakikat-i Kur'aniyedir. Onun için 3 mahkeme tarikat noktasına beraat vermişler. Hem 20 senede hiçbir adam dememiş ki bana tarikat vermiş. Hem 1000 seneden beri bu milletin ekser ecdadı bağlandığı bir meslek sebebi mesuliyet olamaz. Hem gizli münafıklar hakikat-i İslamiyet'e tarikat namını takıp bu milletin dinine taarruz ettiklerine karşı mukabele edenler tarikatla ittiham edilmez. Cemiyet ise uhuvvet-i İslamiye cihetinde bir uhrevi kardeşliktir. Yoksa siyasi cemiyet olmadığına 3 mahkeme hüküm vermişler. O kitap ve mektupları aynen sahiplerine iade ve saidi arkadaşlarıyla beraber beraat ettirdikleri halde bir siyasi cemiyetçi nazarıyla ve entrikacı bir siyasi adam tarzında onu ittiham etmek ve adliye memurlarını onun aleyhinde cemiyetçilik ve tarikatçılık noktasında sevk etmek ne kadar kanunsuz olduğunu insaniyeti sükut etmeyenler bilir. Beşincisi şöyle ki ben Risale-i Nur mesleğinin esası ve 30 seneden beri bir düsturu hayatım olan şefkat itibarıyla bir masuma zarar gelmemek için bana zulmeden canilere değil ilişmek, hatta beddua edemiyorum. Hatta en şiddetli garazla bana zulmeden fasık belki dinsiz zalimlere hiddet ettiğim halde değil maddi belki beddua ile de mukabeleden beni o şefkat men ediyor. Çünkü o zalim gaddarın ya peder ve validesi gibi ihtiyar biçarelere veya evladı gibi masumlara maddi ve manevi darbe gelmemek için o dört masumların hatırına binaen o zalim gaddara ilişmiyorum. Bazen helal ediyorum. İşte bu sırrı şefkat içindir ki idare ve asayişe katiyen ilişmediğimiz gibi bütün arkadaşlarımıza da o derece tavsiye etmişim ki üç vilayetin insaflı zabıtalarının bir kısmı itiraf etmişler ki bu Nur şakirtleri manevi bir zabıtadır. İdare ve asayişi muhafaza ediyorlar dedikleri ve bu hakikate binler şahit ve 20 sene hayatıyla tasdik ve binler şakirtlerin de zabıtaca hiçbir vukuat kaydetmemesiyle tasdik ve teyit ettikleri halde o biçare adamın ihtilalci ve insafsız bir komiteci gibi menzilini basmak ve insafsız adamlar ona ihanet etmek ve menzilinde bir şey bulamamakla beraber 100 cinayeti bulunan bir adam gibi hatta Kur'an'ı ve başındaki levhalarını evrak-ı muzara gibi toplamak acaba dünyada hangi kanun buna müsaade eder?
Altıncısı, bundan 30 sene evvel Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle dünyada muvakkat şan ve şeref ve enaniyetli hotfuruşluk ve şöhretperestlik ne kadar zararlı ve ne kadar faydasız ve manasız olduğunu hadsiz şükür olsun ki Kur'an'ın feyziyle anlamış bir adam, o zamandan beri bütün kuvvetiyle nefsi emmaresiyle mücadele edip, mahfiyet etmek ve benliği bırakmak ve tasannu ve riyakarlık yapmamak için elinden geldiği kadar çalıştığına ona hizmet veya arkadaşlık edenler kat'i bildikleri halde ve 20 seneden beri herkes kendi hakkında hoşlandığı ziyade hüsnü zan ve teveccüh naz ve şahsını methü senadan ve kendini manevi makam sahibi olduğunu bilmekten herkese muhalif olarak bütün kuvvetiyle kaçtığını, hem has kardeşlerinin onun hakkındaki hüsnü zanlarını reddedip, o has kardeşlerinin hatırlarını kırması ve yazdığı cevabi mektuplarında onların kendi hakkında medihlerini ve ziyade hüsnü zanlarını kırması ve kendini faziletten mahrum gösterip tüm fazileti Kur'an'ın tefsiri olan Risale-i Nur'a ve dolayısıyla Nur şakirtlerinin şahs-ı manevisine verip kendini adi bir hizmetkar bilmesi kat'i ispat ediyor ki, şahsını beğendirmeye çalışmadığı ve istemediği ve reddettiği halde, onun rızası olmadan bazı dostları uzak bir yerden onun hakkında ziyade hüsnü zan edip methetmek gibi bir makam vermesi ve Kütahya havalisinde tanımadığı bir vaizin bazı sözleriyle ve Kütahya'ya kendim hiçbir mektup göndermediğim halde ve benim imzamı taklit ile ve medar mesuliyet tevehhüm edilen bir mektup ile ve kimin yazısı bilinmeyen dokunaklı bir kitap Balıkesir'de bulunmasıyla acaba hangi kanunla medar mesuliyet olur ki o biçare ve hasta, çok ihtiyar, garip ve münzevi adamın odasına büyük bir cinayet işlemiş gibi kilidini kırıp taharri memurlarını sokmak, hem evradından ve levhalarından başka bahane bulamamak, acaba dünyada hiçbir kanun, hiçbir siyaset bu taarruza müsaade eder mi? Yedincisi, bu sırada dahilde o kadar dahili harici heyecanlı parti cereyanları varken ve bundan tam istifade etmek, yani mahdut birkaç arkadaşına bedel çok diplomatları kendisine taraftar kazanmak için zemin hazır iken sırf siyasete karışmamak ve ihlasına zarar vermemek ve hükümetin nazarını kendine celbetmemek ve dünya ile meşgul olmamak için bütün arkadaşlarına yazıp ki sakın cereyanlara kapılmayınız, siyasete girmeyiniz, asayişe dokunmayınız dediği ve bu iki cereyan bu çekinmesinden ona zarar verdikleri eskisi evhamından yenisi bize yardım etmiyor diye ona çok sıkıntı verdikleri halde ehli dünyanın dünyalarına hiç karışmayıp kendi ahiretiyle meşgul olan ve memleketinde ve Nur Sariyesinde öz kardeşine 22 sene zarfında bir tek mektup yazmayan ve o vilayetlerdeki dostlarına 20 senede 10 mektup yazmayan bir biçareye onun ahiret meşguliyetine bu kadar ilişmek hangi kanun müsaade eder? Bu vatana ve millete ahlaka çok zararlı olan dinsizlerin kitaplarının intişarına ve komünistlerin neşriyatlarına serbestiyet kanunuyla ilişilmediği halde üç mahkeme medar mesuliyet olacak içinde hiçbir maddeyi bulmayan, millet ve vatanın hayat-ı içtimaiyesini ve ahlakını ve asayişini temine 20 seneden beri çalışan ve milletin hakiki noktayı isnadı olan alem-i İslam'ın uhuvvetini ve bu millete de dostluğunu iade ve takviyesine tesirli bir surette çabalayan ve Diyanet Riyasetinin uleması tenkit niyetiyle dahiliye vekilinin emriyle 3 ay tetkikten sonra tenkit etmeyerek tam kıymetini takdir edip kıymettar eser diye Diyanet Kütüphanesi'ne konulan Zülfikar ve Asa-yı Musa gibi nur eczalarını evrak-ı muzura gibi toplayıp mahkeme eline vermeye acaba hiçbir kanun, hiçbir vicdan, hiçbir insaf buna müsaade eder mi? Sekizincisi, 20 sene sıkıntılı ve sebepsiz bir nefiden sonra tam serbestiyet verildiği halde binler akraba ve ahbabı bulunan doğduğu memleketine gitmeyerek, gurbeti, kimsesizliği tercih ederek ta ki dünyaya ve hayat-ı içtimaiyeye ve siyasete temas etmesin ve çok sevaplı olan camideki cemaatin hayrını bırakıp odasında yalnız namazını kılıp oturmasını tercih eden, yani halkın hürmetinden çekinmek olan bir halet-i ruhiyeyi taşıyan ve 20 sene hayatının şehadetiyle yüz binler Türk kıymetdar zatların tasdikiyle bir dindar müttaki Türk'ü lakayt çok, çok Kürtlere tercih eden, hatta mahkemede Hafız Ali gibi kuvvetli imanı bulunan Türk kardeşlerini 100 Kürt'e değiştirmediğini ispat eden ve hürmet ve ihtiram görmemek için zaruret olmadan halklarla görüşmeyen ve camiye gitmeyen ve 40 seneden beri bütün kuvvetiyle ve asarıyla İslamiyet'in uhuvvetine ve Müslümanların birbirine muhabbetine çalışan ve şedid düşmanına karşı menfi hareket etmeyen ve hatta onunla meşgul olmayan, bedduayı dahi etmeyen ve Türk milleti Kur'an'ın bayraktarı ve Sena-i Kur'aniye mazhar olduğu için o milleti çok seven ve hayatını onlar içinde geçiren bir adam hakkında resmi lisanıyla ihanet için propaganda yapmak, dostlarını ürkütmek için o Kürttür, siz Türksünüz, o Şafii'dir, siz Hanefisiniz deyip halkları ürkütüp ondan çekinmeyi ve 22 senede ve iki mahkemede tarzı kıyafeti değiştirmeye mecbur edilmeyen ve şapkanın yarı askerin başından kalkmasıyla beraber münzevi bir adama zorla şapka giydirmeye cebretmesi hangi kanun müsaade eder? Dokuzuncusu çok mühimdir, çok kuvvetlidir. Fakat siyasete temas ettiği için sükut ediyorum. Haşiye: İslam hükümetlerde Hristiyan ve Yahudi bulunması ve Hristiyan ve Mecusi hükümetlerde Müslümanlar bulunduğu gösteriyor ki, idare ve asayişe bilfiil ilişmeyen muhaliflere kanunca ilişilmez. Hem imkanat medar mesuliyet olamaz. Yoksa herkes bir adamı öldürebilir, herkesi bu imkanatla mahkemeye vermek lazım gelir. Onuncusu, bu da hiçbir kanun müsaade etmediği ve hiçbir maslahat bulunmadığı, yalnız manasız evhamdan bir habbeyi kubbeler yapmaktan ibaret hiçbir kanuna girmeyen bir taarruzdur. Bu da mesleğimizce bakamadığımız siyasete temas etmemek için sükût ederek böyle 10 vecihle kanunsuz muamelelere karşı yalnız hasbunallah ve ni'mel vekil deriz. Said Nursi radıyallahu anh. Aziz Sıddık kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki bu yeni taarruzda ve çok geniş ve çok evhamlı taarruz 3'te 1'e indi. Dünkü gün 4 saat mahkemede ifademi aldılar. Evvelce size gönderdiğim ifadenin aynını ve izahatıyla cevap verdim.
Allah Isparta Adliyesi'nden çok razı olsun ki onların buraya lehimizdeki işarı bize çok yardım etti. Yoksa Afyon'daki evham ve burada bazı resmiler gizli düşmanlarımıza da yardımlarıyla pek çok zahmet çekecektik. Müsadere ettikleri Kur'an'ımızı Diyanet Reisine göndermişler. Biz de İstanbul'a gönderdiğimiz iki cüzler ve baştaki cüz ile beraber bir mektup Diyanet Reisine yazdık. Bunu fotoğrafla tab etmeye çalışmak istiyoruz. Diyanet Reisi'nin tensibi ve muavenetini ümit ediyoruz diye mektup yazdık. Bu defa bana mahkemede sordukları pek çok manasız sualler içinde ne ile yaşıyorsun? Dedim ki iktisat bereketiyle. Hatta bir vakit Isparta'da bir Ramazan'da bir ekmek, bir kilo torba yoğurdu, bir kilo pirinç ile yaşayan bir adam maişeti için dünyaya tenezzül etmez ve hediyeyi de kabul etmeye mecbur olmaz. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela sizin muvaffakiyetinizi ve sebatınızı ve 29. sözün elifler kerametini muhafazasıyla mumlu kağıtlara yazılmasını ve çalışmanıza fütur gelmemesini ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Saniyen 4 saat ifademi almakla pek çok emsalsiz bir sıkıntı çektiğim 10 saat sonra adeta aynı zamanda 2 milyon lira zarar veren maarif yangını gösterdi ki Risale-i Nur belaların define bir vesiledir ki nurlara hücum edildi, bela yol buldu geldi. Salisen Risale-i Nur'un kerameti olarak yangına dair yazılan bir parça bir haftadan beri size göndermek için bekliyordu. Çünkü ziyade evhamlarından postahanelere çok dikkat ettiklerinden postayla göndermedik. Sizin de mahkemece hakiki vaziyetinizi merak ediyoruz. Kardeşimiz Burhan'ın bir küçük musibeti varmış diye yazıyor. Neymiş merak ettik. Cenab-ı Hak defetsin. Hem Refet Bey hem Abdullah Çavuş'un mektuplarından çok memnun oldum. Onlara hususan selam ediyorum. Umuma selam, kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Reis-i Cumhur'a gönderilen istidanın zeylidir ki mecbur oldum yazmaya. Bana hücum eden garazkarların en esaslı sebebi Mustafa Kemal'in dostluğu ve tarafgirliği vesilesiyle beni eziyorlar. Ben de o garazkarlara derim ki ölmüş gitmiş ve dünyadan ve hükümetten alakası kesilmiş bir adam hakkında 30 sene evvel bir hadis-i şerifin ihbarıyla Kur'an'a zararlı öyle bir adam çıkacak dediğimi ve sonra Mustafa Kemal o adam olduğunu zaman gösterdi. Ben de 500 seneden beri kahramanlığıyla ve hakperestliğiyle dünyaya meydan okuyan kahraman bir ordunun şerefini ve zaferini hilaf-ı hakikat olarak Mustafa Kemal'e vermediğim için garazkar dostları beni 20 senedir bahanelerle tazip ediyorlar. Evet, mahkemede ispat ettiğim gibi şerefler, müsbet hayırlar, maddi manevi ganimetler orduya, cemaate verilir. Tevzi edilir, kusurlar, menfi icraatlar başa reise verilir diye bir kaide-i hakikatle kahraman ordunun ve bilfiil asker ve asker başında çalışan cesur zabitlerin zaferleri ve şerefleri Mustafa Kemal'e verilmez. Belki kusurlar, hatalar yalnız ona verilir diye beni onu sevmemekle itham edenleri kahraman orduyu sevmemekle ve şereflerini kırmakla itham edip onlara hain millet nazarıyla bakıyorum. Bu hakikati mahkemede ispat ettiğim gibi onun muanid dostlarına da ispat etmeye hazırım. Ben bu mübarek milletin bahadır ordusunun milyonlar efradı ve zabitlerini severim. Hürmetlerini, haysiyetlerini elimden geldiği kadar muhafaza ediyorum. Benim karşımdaki garazkar muarızlarım bir tek adamı sevmek yolunda milyonlar efrada manen ihanet belki adavet ediyorlar.
Evet, çok emarelerle bildik ki bana hücum edenleri tahrik eden Mustafa Kemal'e itirazımdır ve ona dost olmadığımdır. Başka sebepler bahanedir. Bunun için mecbur oldum ki o muarızlarıma derim. O beni taltif etmek ve bütün vilayet-i şarkiye vaiz-i umumi yapmak için Ankara'ya istedi. Ben oraya gittim. Bu gelen üç madde beni onun dostluğundan vazgeçirdi. 20 sene inzivada azap çektim, dünyalarına karışmadım. Birinci madde, bir hadis-i şerifin ahir zamanda ananat-ı İslamiye'nin zararına çalışacak diye haber verdiği adam bu olduğunu efaliyle göstermesidir. Ben 36 sene evvel o hadisi tefsir etmiştim. Aynen bu adama manası çıkmış. Mahkemedeki müdafaatımın üçüncü esasında izahı var. İkinci madde, bir şeyin vücudu ve tamiri ve hayatı ona ait bütün erkan ve şeraitin vücuduyla olabilmesi ve o şeyin ademi ve tahribi ve ölmesi bir tek şartın bozulmasıyla olduğu bir kaide-i hakikattir. Umumun dillerinde tahrip tamirden çok kolaydır diye darb-ı mesel olmuştur. Bu kat'i kaideye binaen meydanda görünen ehemmiyetli kusurlar ve tahribatlar o kumandanın hatasından ve ehemmiyetli şerefler ve zaferler ise ordunun kahramanlığından geldiğinden o fenalıkları ona, o iyilikleri orduya vermek lazım gelirken bütün bütün aksine olarak cemaatin hayrını baştaki bir ferde ve o ferdin şerrini cemaate vermek dehşetli bir haksızlık olmasıdır. Üçüncü madde, cemaatin hayrını ve ordunun zaferini başa vermek ve o başın kusurunu cemaate isnat etmek ise binler hayırları bir tek hayra indirmek ve bir tek kusuru binler kusur yapmaktır. Çünkü nasıl bir tabur bir dehşetli düşmanı öldürse, her bir neferi bir gazilik rütbesini alır ve yalnız binbaşısına verilse binden bire iner. Bir tek gazi olur. O binbaşının hatasıyla zalimane bir katl yapılsa ve ona verilmeyip tabura verilse, o bir tek katl bin cinayet hükmüne geçerek bin neferi mesul eder ve cezaya çarpar. Aynen öyle de meydandaki görünen ehemmiyetli kusurlar onları işleyen ölmüş adama verilmezse, 500 belki 1000 seneden beri gaziliğini ve hakperestliğini dünyaya gösteren ve ferman-ı şerefini ve Kur'an bayraktarlığını kılıçlarıyla ve kanlarıyla imzalayan bir orduya ve havalesiyle o kusurlar binler derece ve erkanları adedince ziyadeleşir, o ordunun pek parlak mazisini dehşetli karartır ve bu asrın ordusunu geçen asırların aynı orduları önünde mahcup ve mesul eder. Ve mevcut şerefler, zaferler tek adama verilse binler derece küçülür, erkan ve efrad adedince gazilik ve hayırlar bir tek hükmüne geçer, söner. Daha kusurlara karşı kefaret-i zünub olmaz. İşte bu sebepler içindir ki ben onun dostluğunu bırakıp onun yerinde ehemmiyetli bir zamanda içinde bulunduğum ve tesirli hizmet ettiğim o ordunun dostluğunu aldım ve binler derece daha ehemmiyetli şerefini muhafazaya Risale-i Nur ile çalıştım. Emirdağ'ında Said Nursi radıyallahu anh. 20 senede kaç vilayetin zabıtaları kıyafetime ilişmedi. Yalnız 25 sene evvel Ankara valisi Nevzat Bey cebren kıyafetime ilişmek istedi. Hem muvaffak olamadı hem kendi kendini intihar etmekle tokadını yedi. Hem Afyon valisinin büyük bir memuru Cebren kıyafetime emir vermesine mukabil, Emirdağ'ın küçük bir adliye memuru ona mukabele edip kanun haricinde hiçbir şey yapamayız demiş, kanunperestliğini göstermiş. Hem buranın kaymakamı evham etmeyip bana zulmetmediği için o vicdanlı zatın tebdiline çalıştılar. Hem camiye cumaya gitmeye beni men eden merdümgirizlik hastalığıyla beraber maddi birkaç hastalığa binaen bir hafta rapor verip beni ifademi almaya sevk etmemek için doktorluk kanunuyla amel ettiğime binaen ta Afyon'dan iki doktor gönderip onun raporunu bozmak, onu da mahkemeye vermek derecesinde keyfi kanunlara maruz olmuşuz. Adliyenin şahs-ı manevisine ve dahiliye vekiline berai malumat takdim edilen ve Emirdağ'ındaki istintakta verdiğim ifadenin haşiye ve lahikasıdır. Bu 25 seneden beri hiçbir gazeteyi okumayıp dinlemediğim halde dünkü gün bana hizmet eden bir adam gazetenin bir parçasını bana okudu. İçinde Ankara Maarif Dairesi 2 milyon zararla hem yine Ankara'da otomobil garajı binası, aynı vakitte İzmir'de ehemmiyetli fabrika, hem aynı vakitte Adana'da büyük bir binanın tamamen yandığını işittiğim vakit pek çok teessür ve yazıklarla bu fakir millete acımakla aynı zamanda bütün ömründe çekmediğim bir sıkıntı içinde hiçbir mahkemede benim gibi ihtiyar ve hasta halimde 4,5 saat mütemadiyen ifademi sual cevaba mecbur olduğum bir zamanda eğer bura adliyesinin insaniyeti ve bir derece şefkati olmasaydı katiyen dayanamadığım gibi kat'i karar vermiştim ki sert bir sözle bu soğukta bu hastalığımda hapse girmeyi gözüme almıştım. Hatta bana hizmet edenin birini odamda yatırmak, birisini de birine bir tokat vurup benim hizmetim için hapse yanıma gelmek için karar vermiştik. Fakat bura adliyesinin insaniyeti ve inayet-i ilahiye bana sabır verdi, tahammül ettim. Bu acip vaziyetin ve asılsız evhamın sebebini merak ettim. Gençlik rehberinin resmen tab edilmesi ve intişarı pek ve pek çok mektepleri tenvir etmiş. Hatta Ankara Darülfünun'undaki ve İstanbul Darülfünun'undaki kıymetdar gençlerin Risale-i Nur'un esasatını bu vatan milletinin saadetine bir vesile olduğunu bilmeleri ve pek çok muallimler hamiyet-i milliye ve vataniye ve haysiyet-i ilmiye cihetiyle Risale-i Nur'a kemal-i iştiyak ile alakadar olmaları, Maarif dairesinin nazar-ı dikkatini celbetmiş, nurlara karşı bir derece beğenmemek tarzında bir ilişmek istemişler. Hatta burada gençleri elde ediyor, matbu gençlik rehberiyle mektep talebelerinin nazarlarını dine çeviriyor diye ihbar edilmiş. Bunun üzerine hem bana hem ekser Risale-i Nur şakirtlerine bazı vilayetlerde ilişilmiş. Halbuki ben medreseden çıktığım için hocalardan istimdat etmek lazımken bütün kuvvetimle Maarif dairesine ve mekteplilere itimat edip onlara dayanmak istiyordum. Çünkü Nur dairesine girenlerin çoğu mekteplilerdir, hocalar azdır. Çoğu çekindiği halde mektepliler kemal-i takdirle nurlara sahip çıktığından kalbimden derdim inşallah Maarif Dairesi Nur şakirtlerini himaye edecek ve yardımları beklerken birden bize bu yeni taarruzun sebebi matbu gençlik rehberinin ahirinde Nur şakirtleri hükümetin müsaadesine binaen mümkün olduğu kadar Nur dershaneleri açılmak münasiptir diye bizim gizli düşmanlarımız Maarif Dairesini aleyhimize çevirmeye çalışması bir vesile oldu. Şimdiye kadar o düşmanlarımız desiselerle kaç defa adliye cihetiyle bizi perişan etmek istediler. Muvaffak olamadılar. Bir şey de çıkaramadılar. Sonra mutaassıp ve enaniyetli ve resmi makamlardaki hocaları aleyhimize sevk etmeye çalıştılar. Onda da bir şeye muvaffak olamadılar. Şimdi en ziyade bana yardıma güvendiğimiz Maarif dairesini aleyhimize istimal etmekle bu hükümetin bazı memurlarını üç mahkemede kat'i beraat kazandığımız cemiyetçilik ve tarikatçılık bahanesiyle geniş bir dairede biçare masum Nur şakirtlerine ve beni Risale-i Nur'un mütalasından mahrum etmeye çalıştıkları bir zamanda ve benim acınacak 4,5 saat istintakımın aynı vaktinde Maarif dairesinin sebepsiz yanması ve söndürülmesine hiçbir imkan bulunmaması ve tamamen yanması tesadüfe benzemiyor, bir eseri hiddet görünüyor. O ifademin ahirinde ve aynı zamanda demiştim ki beni bu gurbette yalnızlıkla kitaplarımın mütalasından mahrum etmeyiniz, yoksa hem bana hem bu vatana yazık olur. Haşiye, işte yazık oldu. Belki zemin yine zelzele ile hiddet eder dediğimden 3 dakika sonra 3 saniye devam eden zelzele ve o fıkrayı mahkemede tekrar ettiğim aynı zamanda ya gece veya gündüzde zemin ateşle Maarif dairesine saldırması ve mahkemece 4 defa ispat edilen çok defa zelzelenin Risale-i Nur'a ve şakirtlerine taarruzun aynı zamanında gelmesi elbette bunda tesadüf olamaz. Demek bu vatanın ve milletin ve asayişin büyük bir temel taşı olan Risale-i Nur'un hakikatleridir ki böyle vukuatlı tokatlarla bu milletin nazar dikkatini Kur'an'ın hakiki ve hakikatli ve kuvvetli bir tefsiri olan Risale-i Nur'a çeviriyor, milleti ona teşvik edip muarızlarına şefkat tokadı vuruyor. Şimdi nasıl sadaka belayı def ediyor, öyle de Risale-i Nur bu memlekette belanın define vesile olduğu çok hadiselerle tahakkuk etmiş. Bu defa da Risale-i Nur'a hücum edildiğinin aynı zamanda bu yangın belasının gelmesi Risale-i Nur belanın define vesile olduğunu ispat ediyor. Aziz Sıddık kardeşlerim, nasıl ki Eğirdir'de Asay Musa'yı müsadere eden ve mahkemeye veren adam kendisi 2 sene hapis cezasıyla tokat yedi ve Hüsrev'e hiddetle bir ay ceza veren hakimin istifaya mecbur olmasıyla ve rifakasının ondan oradan müfarakatıyla bir nevi tokat yemesi gibi, aynen burada dahi size lütfen gönderdiğimiz pusulada yazılan tokatlar kat'i gösteriyorlar ki biz bir himayet ve inayet altındayız. Bize ilişenler ahirette şiddetli tokat yiyecekleri gibi dünyada dahi bir kısmı çabuk çarpılır. Hem bu defa bize hücumların aynı zamanında kış çok hiddet etti, şiddetli soğuk ve fırtına ile havanın kızdığını gösterdiği gibi hücumları durmasıyla ve nurcuların ferahlanmasıyla bu zemherir günleri Nevruz günleri gibi gülmeye başladı. O tebessüm devamla manevi bir müjde ve teselli veriyor kanaatindeyiz. Bu defa pusulada yazıldığı gibi hiçbir şeytanın da kimseyi kandıramadığı acı ve maskaraca bir iftira etmekle teveccüh ameyi hakkımızda kılmaya çalışan resmi polisler aynı zamanda tokatlarını yemesiyle gösteriyor ki bizi hücum edenler iftiradan başka hiçbir çare bulamıyorlar. Başka çareleri kalmamış, hem biz de çok dikkat ve ihtiyat etmeye, böyle şayialara ehemmiyet vermemeye mecbur oluyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.